Herkese merhabalar. Sevgili abonelerim. Bugün e, İzmir Demir Çelik hissesinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bayağı bir mağdurun olduğu, e, bayağı bir düşüşün yaşandığı İzmir Demir Çelik hissesi hakkında biraz bilgi vereceğiz. E, İzmir Demir Çelik hissesi de aynı Merko gibi bedelli sermaye artırımına gittikten sonra bir yüksel, yükseliminden sonra bayağı bir düşüşler yaşadı ve birçok mağdur bıraktı. Bedelli yüzde üç yüz sermaye artırımına gideceğini bildirdiği andan itibaren sekizlere, sekiz nokta sekizlere kadar çıktı. ikilerden sekizlere kadar çıktı ama e, bu düşük gibi gözüküyor ama iki yüz elli milyon lot sayısı olan bir hisse için ikiden sekizlere çıkmak bayağı bir gelir demek, yani bayağı bir para akışı demek. Daha sonra bedelli sermaye artırımının onaylanıp da başladıktan sonra Rüçhan başladıktan sonra Rüçhan pazarı Rüçhan pazarı tabi on beş Nisan'a kadar iki üç aylık bir periyodu karşılıyor. doksan günlük bir periyot karşılıyor. ikilere kadar düştü. Şu an iki altmışlarda ve birçok mağdur var elinde hisseyle bekleyen. Geçenlerde baktım bir haftalık analizinde A bir Kapital sürekli doksan bir milyon bir haftada doksan bir milyon lotlu, yani e, lotları satıp sürekli rüçhan alıyor. Biliyorsunuz bedelli yüzde üç yüz olduğu için bir rüçhan kuponunuz üç lot edecek. Yani şu an itibariyle e, rüçhan dört seksen, yani üç, üç lot iki altmıştan ne eder? yedi nokta beş T L yapar. Yani siz e, şu an bir rüçhan alsanız dört, dört seksenden lota çevirip yedi liraya satabiliyorsunuz üç lot ettiği için. Yani e, rüçhanları dört lota çevirdiğiniz zaman yedi lira ediyor. Bu yüzden rüçhanlarınıza sahip çıkın. Sakın e, satış yapmayın. E, bir T L verip bir rüçhanı üç lota çevirdiğimiz zaman bu üç lot yedi T L, yedi küsür T L yapacak. Yani bir rüçhan yedi T L yapacak. Ama direkt çevirmeden satmış olsanız dört seksen. Veyahut da ben şu an bir rüçhan alsam e, dört seksenden bunu lota çevirip yedi liraya üç lira farkla satabiliriz. Çünkü yüzde üç yüz olduğu için Bir rüçhan kuponu İzmir Demir Çelik'te üç lot ediyor. üç lot da yedi küsüre gelir. Şu an itibariyle iki altmıştan. Ama direkt satmış olsanız üç dört seksen eder. Ben diğer aracı kurumlarda falan e, bakıyorum, Matrix'te falan, A Kapital falan bayağı bir lot satıp rüçhan alıyor. Sakın rüçhanlarınızı satmayın. Lota çevirmeye gayret edin. bir T L verip bir rüçhanı üç lota çevirmeye gayret edin. Ana lota geldiğimizde şu an iki altmış ikilerde on beş Nisan'a kadar fazla yükseleceği tahmininde değilim ama sabrederseniz illaki Nisan'dan sonra da ilerleyen zamanlarla da dörtlere beşlere çıkabilir. Ama sekizlere ne zaman uğrar? O da sizin sabrınıza bakar. Benim size burada tavsiyem kesinlikle rüçhanlarınızı satmayın ve bedelliye girin. E, aldığınız her bir bir T L'ye alacağınız her bir rüçhan üç lot edecek. üç lotu da şu an iki altmıştan satsanız yedi küsür eder. Rüçhanın fiyatı ise dört seksenlerde şu an. Yani biraz uyanık olup hissemize sahip çıkalım. Herkese iyi akşamlar, sevgiler, saygılar.